Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili kova burçları için tarot açılımı yapacağız. Hemen destemi karıştırarak başlıyorum. Videoyu beğenen, kanala abone olan bütün kovalara ve yükselen kovalara niyetleniyorum. Bakalım kartlarımızın sizlere mesajları neler olacak arkadaşlar. Şu kartımız kendisine attı. Demek ki sizlere vereceği bir mesaj var diyorum ve o kartımı açıyorum. Şöyle bakalım. E, hatırlatmalarımı yapayım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de özel fal istiyorsanız eğer e, bana Lilith Tarot Fal hesabından ulaşabilirsiniz. Lilith alt tire Tarot Fal şeklinde e, kullanıcı adım. Eğer bulamazsanız bana yazarsanız arkadaşlar ben e, tekrardan yorumlarda size iletirim Instagram hesabımın adını. Şimdi öncelikle birazcık e, etrafımızdaki insanlara alındığımız, gücendiğimiz bir dönemden geçecek olabiliriz. Video ne zaman karşınıza çıkarsa ondan sonraki iki haftayı kaplayacaktır. Bu iki hafta e, sizin için birazcık yorucu geçebilir. Birazcık böyle e, nasıl diyeyim, etrafınızdaki insanların size karşı yaklaşımları sizi düşündürtebilir. Ama mantık çerçevesinde ve duygusal hislerinize ikisiyle bir anda ilerlemelisiniz. Ee, biraz fazla alıngan olabilirsiniz ama bu durum geçici olacak sizler için. Birazcık daha hassas olacağınız bir dönemde olacaksınız ve etrafınızdaki insanlara aslında ihtiyacınız çok daha fazla olacak. Ama e, bunu karşıdaki insana veya insanlara, karşınızdaki insanlara e, çok fazla belli etmeyeceksiniz. İstemiyorum işte, e, ben kendi başıma hallederim falan gibi. Bu ilişkinizde de olabilir, aşk hayatınızda da olabilir. Ama aslında hislerimizi söylersek, çekinmezsek hayat e, sizin için çok daha kolay olabilir. Bu tarz hassas dönemler çok daha çabuk geçebilir. O yüzden etrafınızla hislerinizi paylaşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Devam edelim. Şeytan kartımız geldi. Bu kartı şöyle biraz kapatmam lazım. Bu kart da diğer kartımız olsun. Ee, şimdi kesiş, keşiş, <laughs> kesiş, keşiş kartımız geldi. Sonrasında bir kart daha seçelim. Üçlü üçlü yorumlayalım ve güneş kartı. Burada diyor ki e, buhranlarının fazlasıyla arttığı bir dönemde olabilirsin ama bunları çok güzel atlatacaksın. Çünkü e, sen yani çoğunlukla zaten önüne bakan bir insansın e, ve hani bugün kötü olabilirsin ama diyorsun ki yarın yeni bir gün yani. Artık yarın ne olacağı belli olmaz. Neden her günümü kötü geçireyim? Şu an kötüyüm diye e, bütün hayatımın böyle gideceği anlamına gelmiyor diye kendinizi aslında iyi yöneten bir insansınız. Ve bu buhranlı durum içerisinden hem aldığınız haberlerle hem hayatınızı kontrol ediş tarzınızla e, çok hızlı bir şekilde çıkacaksınız ve o neşeyi, enerjiyi bünyenizde tekrardan bulacaksınız diyor kartlarımız.
Bakalım şöyle. Maddi anlamda da yine önünüzün açık olacağı bir dönem olacak. Ee, yüksek miktarda bir para gelecek mi? Ee, ondan emin değilim ama o parayla alakalı hani bir kısmet kapısıdır mesela. İşte yüksek miktarda bir para kazanabileceğiniz bir kapıdır mesela. Bunun gibi. Ee, ya da başka bir şey de olabilir. Fark etmiyor. Ee, ama maddiyatla alakalı güzel bir kısmetiniz, fırsatınız var. Bir anda elinize büyük para geçmesi gibi bir durum yok ama yavaş yavaş istediğiniz kadar para kazanabileceğiniz bir yol izleyeceksiniz veya öyle bir yolda ilerleyeceksiniz diyeyim size arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bazılarınızda hamilelik haberi olabilir arkadaşlar. Bu hamilelik haberi, bu bebek durumu ee, diğer izleyicilerim için de eğer öyle bir durum söz konusu değilse e, hayatınızda bir yeniliği simgeliyor. Yepyeni bir yola doğru ilerleme. Çünkü kıyamet kartımız da çıktı. Dünya kartımız da çıktı. Güneş kartımız da çıktı. Aslında yepyeni bir başlangıç yani. Güneşin uzun bir gecenin ardından tekrar açığa çıkması durumu görünüyor. Ama siz diyorsunuz ki ben bir şeyleri unutmuş gibi yapıyor olabilirim veya insanlara böyle yansıtıyor olabilirim ama ben aslında unutmuyorum. Bunu içselleştiriyorum dediğinizi görüyorum. Ama yapmayın bunu. Kendinize zarar vermeyin. Etrafınızdaki insanlar için yani. Hiç gerek yok. E, çünkü siz etrafınızdaki insanlara çok fazla önem veren bir insansınız ve verdiğiniz önemin aynısını karşı taraflardan görmediğinizde bu sefer üzülüyorsunuz, yıpranıyorsunuz. O yüzden elinizden geldiği kadarıyla e, nasıl diyeyim, birazcık daha hani en önemli kendiniz olun ve bunu her zaman e, e, aklınızın bir köşesinde tutun diyeceğim size. Bakalım başka neler diyecek kartlarımız. Ee, birazcık bir isteksizlik var e, sanki bir konuyla alakalı. Hoşlandığınız birisi varsa bu kişi size karşı isteksiz davranıyor sanki arkadaşlar. Ama ben bu kişinin size bir şekilde, bak iyi olur demiyorum, onun sözünü veremem ama bir şekilde dönüp bir şey diyeceğini biliyorum. Bakalım size yazma gibi bir durumu olacak mı? Olacak. Net bir şekilde olacak ya. Size karşı mutlaka bir adım atacak bak. İyi anlamda da olabilir. Tartışmak için de olabilir ama mutlaka siz bir araya geleceksiniz ve konuşacaksınız. Bundan çok eminim. Devam edelim. Bakalım bu kişiyle ilişkiniz olabilir mi peki? O hoşlandığınız ama tam yanıt alamadığınız kişiyle. Vallahi diyor ki kartlar olabilir. Yüksek ihtimal değil benim hislerime dayanarak ama olabilir, şansın açık. Ona göre hareket et. Halihazırda ilişkisi olanları neler bekliyor diye bakmak istiyorum.
Şöyle bir durum var. E, ilişkinizin güzel anlarını çok hızlı bir şekilde tüketmeyin. Ya mesela e, nasıl diyeyim? Mutsuzluk da olacak hayatınızda, mutluluk da olacak ilişki hayatınızda. Çok e, huzurlu olduğunuz günler de olacak, çok huzursuz olduğunuz günler de. Ama e, bunların hepsini böyle hızlı hızlı yaşamaya çalışmak, hızlı hızlı o ilişkinin zevkini almaya çalışmak sizi e, mutlu etmez. Mesela diyelim yeni ilişkiye başladınız, hızlı ilerlemeyin. Yani zaten uzun zamandır ilişkiniz varsa bile hızlı hızlı kararlar almayın ilişkinizde. Çünkü bu sizi sıkıntıya sokar arkadaşlar. Ne kadar yavaş ilerlerseniz ilişkinizde o kadar daha sağlam, o kadar daha güzel olur diyebilirim sizlere. Şöyle bakalım, mesajlar versin kartlarımız size. üç tane. Ee, bazen e, güzel bir aşk yaşamak istiyorsak geçmişteki bizi de geçmişteki kişileri de bırakmamız lazım. Eğer çok güzel bir aşk istiyorsak geçmişte olan her şeyi bırakmalıyız. Çünkü e, geçmişte yaşanılan şey iyi de bitse kötü de bitse bitti ve bizde kötü bir etki bıraktı. E, ve bundan artık tamamen kurtulup önünüze bakmanız lazım. Siz önünüze baktığınızda sizi müthiş bir aşk bekliyor. Hani tahmin edemeyeceğiniz kadar, hayal edemeyeceğiniz kadar güzel bir aşk bekliyor. E, son kartlarımızın mesajları da bunlar oldu arkadaşlar. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım kendinize bir şeyler bulabilmişsinizdir. E, beğenip abone olursanız ve aldım kabul ettim diye yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız Lilith alt tire tarot fal Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.